Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, yine yanımda arkadaşım var ama yani yanın yana değil, o şu anda ayrı bir video çekecek. Nerede çekiyor? Vallahi bilmiyorum. Heh, burada arkadaşlar. Arkadaşlar o bugün hayvanat bahçesi yapacak. Ben de banka yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada araba modu ekledik. Görmüş olduğunuz gibi araba modu ekledik arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size arabayı. Yollarımızı yani boşuna yapmadık. Şöyle gidiliyor arkadaşlar. Halen gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o zaman ben hemen bankayı yapacağım yere geçeyim ve temelini falan atayım. Ve geleyim arkadaşlar. Bu arada burada yapılmamış bir tane ev var. Yani tam daha olmamış. Bu evi yapacağız arkadaşlar. Yani dediğim gibi bankayı yapacağımız yere geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bloklarımız şu, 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 şu olabilir arkadaşlar. Açık yeşil beton. Açık yeşil, ikisi de açık yeşil mi? Pardon, koyu yeşil almayı unutmuşum. Şuradan şunu alacaktık arkadaşlar. Bu ne? Yeşil terakota, yeşil beton. Aynılar mı? Yok, aynı değiller. Arkadaşlar bunların dördünü kullanmak istiyorum. Bir de koyu primer var. Arkadaşlar çünkü banka deyince aklıma yeşil bir şey geliyor. Yani bir de banka olduğu belli olsun diye ama şundan kullanmayı düşünüyorum. Aslında bak aklımda bir şey esti de şimdi. Beyaz beton alalım. Şunun yerine al. Beyaz betonla yapalım arkadaşlar. Böyle bir pencereleri falan yeşilden yaparız. Bir tane de dolar işareti yaparız arkadaşlar tepesine. Şöyle gördüğünüz gibi buradan bir girişi olur arkadaşlar. Şöyle. Böyle iyi. Çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. Kasa yerleri falan da olacak. Bir Aliş'e bakalım. Aliş nasıl gidiyor? Aliş Netherite bloğu kullanıyor. Kolay gelsin diyelim. Bir şey demeyelim. İnşallah o da güzel bir şey yapar diyelim. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar öyle bir şey olacak ki bakın içeri girince küçük ama kasa yeri olacağı için arkaya doğru biraz daha uzun olacak. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Abi burası da arkadaşlar böyle paraların olduğu yer. Kasiyerler burada duracak. Böyle parayı alacak, verecek veya şurada durur. Şurada bir kapı olur, içeri girer. Bir şeyler yapmayı bir şeyler yapacağız. Banka deyince akla büyük bir şey geliyor ama biz çok büyük bir şey yapmayı düşünmüyorum yani açıkçası.
Şöyle bir tık daha yükselteceğiz şurayı. Yükseltmek zorundayız da zaten. Şöyle yaptıktan sonra şurada bir penceremiz olsun. 1 2. Aynen. Oldu şimdi. Şöyle şöyle. Ondan sonra şurayı da böyle birleştirelim arkadaşlar. Allah, şöyle birleştir. Şöyle. Aha, bir de arkadaşlar yeşil cam kullanalım. Şuradan. Şu yeşil cam güzel olur. Hemen bir yağmuru kapatayım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar birazcık şuraları falan yükselteyim, yapayım ve geleyim. Arkadaşlar şu anda böyle bir şey oluyor. Bakın şuradan. Şuradan kasa yerine gidiliyor arkadaşlar. Buraların yerleri ve yeşilden olacak. Hemen arkadaşlar yerleri de full şundan yapayım. Açık yeşil betondan yapayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yerler bitiyor arkadaşlar. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar pencereleri şuralarda iki tane pencere yaptım. Ama burayı yapmadım arkadaşlar. Çünkü burada hazine olacak yani. Hazineyi kimseye kaptırmayız arkadaşlar. Buraya niye buradan giriyoruz? Buradan girilecek arkadaşlar buraya. Böyle oldu arkadaşlar şu anda. Yani şu anda içi böyle bir şey. Şuraya oturma yerleri falan yapacağız. Bakalım Aliş nasıl gidiyor? Aliş bayağı iyi gidiyor. Bakalım Aliş. Heh. Aliş nerede? Güzel gidiyor. Güzel. Yes. Şimdi buralara hayvan falan yerleştirecek. Belki arkadaşlar kötü bir şey yaparsak, ben Devo'da kötü bir şey yaparsak video dışında düzeltiriz arkadaşlar. Şu anda benim banka yapımım böyle gidiyor. Hemen arkadaşlar üstünü de beyaz betonla kapatalım. Ve gelelim. Evet arkadaşlar, şurayı da kapattıktan sonra ve bitti arkadaşlar. Tüm üstü falan her şeyi kapandı. Sadece şuraya oturma yerleri yapmadık. Onları da yapacağız. Ondan sonra kasa yerlerini falan geçeceğiz arkadaşlar. Buraların hepsini size göstereceğim. Çünkü buralar arkadaşlar önemli kısımlar. Tekli tekli şeyler yapacağım arkadaşlar. İkili de yapacağım. İkili ile tekli yapacağım arkadaşlar. Şunlardan alalım arkadaşlar. Doğru, bir de şey yapacağız değil mi? Dolar işareti yapacağız. Sen çekil bir şuradan. Mesela arkadaşlar burası ikili olsun. Burası şöyle ikili. Şöyle bir tekli. Ama tekli olmaz değil mi şimdi buraya? Aynen. Şöyle şöyle, burası da ikili olsun ya da. Hepsini ikili yapalım ya da ya. Şurası da bir tane tekli olacak işte. Bir tane tek teklimiz var. Şöyle iyi bir şey. İyi bir şey oldu. Kasiyerlerimiz de arkadaşlar bir tane şuraya oturur. Yani çünkü bankada bir tane olmaz. Çünkü herkes sıra bir kişinin şey olmaz. İki yeterli mi?
Yeterli bence iki. Şöyle arkadaşlar. Diyelim şuradaki kasada, şurada aynen bak güzel fikir ha, aklıma şimdi geliyor. Hemen şuradan alalım. Bunun için netherite sandığı yok be, netherite olmasın. Fıçı olsun arkadaşlar. Şurada arkadaşlar fıçımız. Fıçı da olmasın yani. En iyisi sandık arkadaşlar. Fıçı böyle gelince akla yani böyle şeyler geliyor. Arkadaşlar mesela burada bitti arkadaşlar. Geçiyorlar, oradan alıyorlar. Elmas bloğumuz nerede? Elmas bloğu, elmas bloğu. Elmas bloğunu alalım arkadaşlar. Hepsini böyle bir çevirelim arkadaşlar. Neden çeviriyorum arkadaşlar? Şeyleri dolduracağım. Fıç sandığı dolduracağım. Tamam, şimdilik mesela buraya bu kadar yeterli. Altın filan da yerleştirilir arkadaşlar buraya. Ve arkadaşlar burası da yani böyle hazine yeri. Bankanın burası çok güvenli olmalı arkadaşlar. Bu kısmı. İnşallah yani bir şey olmaz diyeceğim de oyunda kim var? Ben Ali Şerif. Hemen arkadaşlar şöyle yerleştir. Şunu da böyle yap. Şurayı da böyle yap. Tamamdır. Altın bloğu da alalım. Şunu da böyle al. Şunların hepsini çevir. Şöyle hemen alalım. Bu altınları da öbür kısma koyacağım arkadaşlar. Hava durumunu açık yapalım. Şu altınları da şuraya koyalım. Altın da alırlar değil mi arkadaşlar? Yani arkadaşlar bunları para olarak görün. Yani kuyumcu falan aklınıza gelmesin. Hemen şuraya da altından bir şey yapalım diyeceğim. Yaparız, niye yapmayalım? Şöyle. Tamamdır. Şöyle iyi. Tamamdır. Altınımız şöyle iyidir. Şuraya at. Böyle tak diye hepsini yapalım arkadaşlar. Daha yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman şu önümdeki sandığı birazcık doldurayım. Ve geleyim. Ve arkadaşlar şunları da elmasla birazcık doldurayım. Geleyim. Evet arkadaşlar. Altın sandığımız şöyle dolu. Şu sandık böyle. Şu sandık böyle arkadaşlar. Elmaslar altından daha çok bakmayın. Öyle yani. Orası daha çok yani bu iki sandığı birleştirsek nasıl olur daha kim bilir. Bir şeye bakalım. Nasıl gidiyor. Şurayı düzeltiriz sonra. Niye böyle oluyor ya? Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, daha yeni birisi aradı, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir banka. Yani şöyle bakınca bu ne diyorsunuz? Eve benziyor ne? Aa, ama bir saniye, en tehlikeli şeyi unuttuk ya. Abi en tehlikeli şey bu. Bunu yapmazsak kovuluruz. Borçlanırız yani. Bu düğmeyi arkadaşlar anahtar olarak görün. Yani arkadaşlar birisi gelmişti daha yeni arkadaşlar. Onun sorununu şu anda tartışıyoruz. Hemen arkadaşlar bir Eyüp gelsin mi gelmesin mi bilmiyorum. Hemen arkadaşlar şunları yapalım, bir kapıları yapalım. Boş verelim şimdi o olayları. Gelmesin arkadaşlar şimdi. Şöyle şöyle yap. Ve ama içeriden nasıl çıkacak buraya giren kişi, değil mi? İçeride anahtar olması lazım. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bir dolar yapalım. Hemen arkadaşlar ben bir doların resmine bakıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi öğrendim de arkadaşlar, şimdi yapalım hemen şöyle. Bakın şöyle S yapalım arkadaşlar ilk başta. Şöyle bir S yapalım. Yani doların işaretini yapmaya çalışıyoruz. Nasıldı? Şöyleydi. Bakın böyle. Yanlış yerden başlamışız, pardon. Soldan başlayacaktık. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle iki yürüyüp şöyle yapıp ondan sonra yine böyle yapıp şöyle çıkıp şöyle yapıp ondan sonra bir daha çıkıp şuraya koyup bunu kırıp şöyle yapıp ondan sonra şöyle çıkıp bir daha şöyle çıkıp ondan sonra şöyle çapraz yapıp şurayı kırıp ondan sonra bir daha çapraz yapıp kırıp böyle mi? Bir saniye. Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Bilmiyorum. Bir bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Öyle orası doğru. Şurası yanlış. Çözdük. Çapraz koyduktan sonra şöyle yapacağız. Şöyle yapıp iki çıkacağız.
Ondan sonra ben arkadaşlar nasıl yaptım vallahi hiçbir fikrim yok, nasıl gözüküyor şu anda. Ondan sonra şöyle içe gelip yukarı çıkıp
Al bunu ye.
1 2 yapıp böyle bir S. Nasıl ama? Kötü olduğunu biliyorum. Bunu işte düzenlemeye çalışalım hemen arkadaşlar. Şöyle bir koyalım. Şuralara koyalım bakalım nasıl gözükecek. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle yaptık. Ama şurayı uzatmayı unuttuk ha. 3 mü? 1, 2, 3. Ondan sonra öyle. Bir tane daha uzatacağız. Tamamdır. Şimdi S'ye benzedi mi? Şurayı da yaptık mı? S oldu. Değil mi? Eşit mi? Simetrik mi? Herhalde simetrik. Ondan sonra arkadaşlar ortasından altın bloğuyla geçelim. Değil mi? Şöyle. Bilirsiniz ki doların ortasından böyle geçiyorlar. Normalde yeşille geçiyorlar da. Ben bununla geçesim geldi. Şöyle doların içinden geçelim ya da. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Böyle nasıl ama? Şunu kıralım. Böyle nasıl? Güzel olmadığının farkındayım. İşte bunu şimdi düzeltelim. Bunu düzeltmeye çalışalım hemen arkadaşlar. Şöyle yapsak bence daha güzel. Böyle olduğu gibi arkadaşlar ya. Ya da aynen mantıklıydı. Böyleydi değil mi burası? Böyle nasıl? Böyle güzel bence. Bakalım nasıl yapmış burayı. Buraya şey koymuş, panda. Burada ne var? Burada da vahşi kedi var. Buraya ne koyacağını daha hiçbir fikrim yok. İnşallah onu da yapacağı şey güzeldir. Bir banka böyle oldu arkadaşlar. Başka nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Arkadaşlar şu çizgiye şununla yapsak nasıl olur? Şöyle. Ya da bundan değil de. Bundan değil de şundan.
Şundan daha güzel olur. Bak eminim. Çünkü bu kahverengiye benziyor. Yeşil terakota demişler de. Bakar mısınız? Heh, oldu bakın şimdi oldu valla. Şimdi oldu arkadaşlar bu. Burası 4, burası 3, neden böyle? Herhalde burası böyle olacak. Tamam. Oldu arkadaşlar. Bankamız böyle oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bankamız böyle oldu arkadaşlar. Hemen hemen derken bir de ne yapabiliriz sizle? Şu yarım kalan evi yapalım. Aynen, yarım kalan evi yapalım. Ondan sonra hayvanat bahçesinin en son halini gösteririz size. Şuralar yanlış yapılmış. Papağan koymayı deniyor. Çünkü etrafta papağanlar uçuyor. Yani normal bir şekilde papağan doğmaz. Herhalde o camlı yer arkadaşlar. Papağan koyacak. Size gösterdim ki ben. Bir bakalım şöyle, aynen göstermiştim. Panda falan demiştim. Aynen. Burada şey var. Ben hemen sana yardım edeyim ya. Yardımcı olayım ben sana. Şöyle yapalım. Ondan sonra hangi netherite bloğu kullanıyordun değil mi sen? Kapı yerine alalım şunu. Şöyle yap. Böyle daha iyi değil mi? Bence daha iyi değil mi? O yapıyor arkadaşlar. Biz de böyle yani yanlışlıkları varsa onları düzeltiyoruz. Bakın şurayı da dolduralım. Alın size şey. Burası olmazsa böyle olmaz. Bakalım. Şuralarda yanlışlık var mı? Yok, buralarda bir şey. Tamamdır. Biz şu evi düzeltelim. Düzeltmeye devam edelim. Şu çatısını siyah niye yapmış yani? Vallahi hiçbir fikrim yok. Böyle evi hiç hayatta görmedim. Görmek de istemem. <laughs> Bu arada arkadaşlar videonun buraya kadar gelmişken kanala abone olun. Video like atın. Şuraya yerleştir bunu. Arkadaşlar o zaman ben bir şu evi tamamlayayım. Ve ondan sonra hayvanat bahçesinin son halini görüp videonun kapatılışına geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evi şöyle bir şey yaptım. Şöyle görün. İçini böyle bir şey. Üstü dışarıdan kötü mü gözüküyor? Vallahi hiçbir fikrim yok ama bence iyi. Burada hala bir şeyler yapılıyor arkadaşlar. Burasına burada böyle şey var. Kutup ayısı var. Burayı şey yapmaya çalışmış ama ben hemen yapayım ya. Yerleri şeyden yapmaya çalışmış.
Hemen yerleri kar şeyini yapalım arkadaşlar. Nerede kar? Şöyle kardan koyalım. Kanka bir çekil. Allah sana yanlışlıkla vurdum. Kanka bir çekil bak. Bak sana vurmak zorundayım. Tamamdır. Şuraya bir de 2-3 tane buz atalım. Buz. Normal buz daha güzel. Şöyle. Neden burada böyle bir şey var? Her neyse zaten şöyle bir şey olacak. Abi burayı artık kapatsın o. Buraya ne koyacak? Vallahi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. O zaman hemen şu hayvanat bahçesini de yapsın ve geleyim. Evet arkadaşlar, buraya da bir akvaryum yapıldı arkadaşlar. Çok tatlı oldu vallahi. Tatlı vallahi yani, tatlı değil diyenler de ne bileyim. Şurada o avcı papağanlar var arkadaşlar. Burayı niye yaptı diye sorarsanız arkadaşlar, burayı hani kuşlar böyle çıkıyor ya. Pandaların arkadaşlar nesli tükendi be aga be. Vahşi kediler nerede? Vahşi kedi gitmiş. Şurayı bir düzeltelim. Vahşi kedi yok. Ona yazalım mı? Vahşi kediler yok yok yok. Evet arkadaşlar, o zaman bir bölüm daha yapalım. Ve belki bitti mi diye sorayım ben hemen arkadaşlar ve geleyim. Evet arkadaşlar, böyle bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Burada akvaryum var. Camlarını düzelttim arkadaşlar. Burada papağanlar var. Burada şeyler var. Buradaki hayvanlar gitmiş. Yanına koyarız arkadaşlar. Burada da kutup ayısı var arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bankamız var. Aliş ne yaptı bilmiyorum. Biliyorum ne yani. Şimdi ne yaptım, nasıl düzelttim? Tüm altınları, elmasları çalmış. Gel lan buraya. Yakalayacağım arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aliş'i yakalayıp Aliş'i öldüreceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.